Hüseyin Nihal Atsız demek, Saraybosna'dan Ötüken'e milli şuur demektir.
Hüseyin Nihal Atsız demek, üç Mayıs'larda yeniden doğmak demektir.
Hüseyin Nihal Atsız demek, yitirilmemiş umut, kaybedilmemiş onur demektir.
Hüseyin Nihal Atsız demek, yılmamak, yıkılmamak, başarmak demektir.
Hüseyin Nihal Atsız demek, dik duruş ve asalet demektir.
Hüseyin Nihal Atsız demek, esir Türklerin yurdunda dalgalanmayı bekleyen bayrak demektir.
Hüseyin Nihal Atsız demek, çileyle yoğrulmuş bir hayat demektir.
Hüseyin Nihal Atsız demek, Ötüken yaylalarında umarsızca Türkleri haykırmak demektir.
Hüseyin Nihal Atsız demek, milletini ve milliyetini karşılıksız sevmektir.
Hüseyin Nihal Atsız demek, ileriye atılıp bir daha geri dönmemek demektir.
Hüseyin Nihal Atsız demek, tavizsiz bir karanlık ve inanç demektir.
Hüseyin Nihal Atsız demek, düzen, nizam, intizam demektir.
Hüseyin Nihal Atsız demek, al bayraktan gök bayrağa rüzgar olmak demektir.
Hüseyin Nihal Atsız demek, Kırım'da Gaspıralı, Batı Trakya'da Sadık Ahmet, Urumçi'de Osman Batur, Azerbaycan'da Ebu Feyz Elçibey, Kıbrıs'ta Rauf Denktaş, Anafartalar'da Mustafa Kemal Atatürk, Anadolu'da Başbuğ Alparslan Türkeş demektir.
Hüseyin Nihal Atsız demek, delinse yer, çökse gök, yansa kül olsa dört yan, yüce dileğe doğru yürürüz yine yayan, yıldırımdan, tipiden, kasırgadan korkmayan, ölümlerle eğlenen, tunç yürekli Türkleriz diyerek Türk milletinin en iyi tarifini yapmak demektir.
Önde gider bozları, dolunayın kutları. Işık olun geceye, gündüz edin yurtları. Önde gider bozları, dolunayın kutları. Işık olun geceye, gündüz edin yurtları.